Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Fahriye Evcenin küçüklük fotosu sosyal medyada yayıldı arkadaşlar ve Fahriye Evcenin bu fotosu herkes tarafından çok beğenildi. Arkadaşlar, sizce Fahriye Evcen çok mu değişti? Çocukluğuyla bugünü birbiriyle uyuşuyor mu? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.